Allah Resulü hasta ziyaretinde nerede otururmuş? Birisi bu. Hastanın neresinde?
Ha.
Yakınlık olarak oturduğu yer.
Ben onu bilmiyorum. Sizden duyacağım.
Baş ucu diyor hocam.
Ha, öyle mi? Güzel. Ha.
Tabii ayaklarının olduğu yerde herhalde ayaklarıyla konuşacak hali yok.
He.
Başının en yakın olduğu yerde. Orada otururmuş ve hocam şöyle bir dua edermiş.
Dua edermiş. Dermiş ki
Hazreti Peygamber, Es'elullahel azim, Rabbel arşil azim, en yüşfike.
Rabbel arşil azim en
Ne demek hocam? Es'elullâhe el azim.
istiyorum ey azim.
Azim olan, yüce olan Allah'tan istiyorum.
Evet.
Kimdir o?
Rabbel arşil azim.
Rabbel arşil azim. O yine az yüce olan arşın Rabbi.
Büyük arşın da Rabbi.
Neyi?
En yüşfi
Sana şifa vermesini istiyorum diyor.
istiyor.
Ve bunu hocam rakam olarak da 7 defa tekrarlıyor.
Tekrar diyor. Evet.
Bu üzerinde kafa yorulması gereken bir durum değil mi?
Elbette.
Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam gidiyor. Oturacağı yer itibariyle de bize bir edep, adab öğretiyor. Ve ondan sonra da hemen nasıl bir talepte bulunuyor?
Dua.
Şimdi bu taleple karşılaşan hasta, bu duayı yapan peygamber hocam, o nasıl bir moral, ne diyelim ona, depolaması yapar?
Evet.